Delilik geldi. Potanın Kraliçeleri programından herkese merhabalar dileyelim. Fenerbahçe Alagöz Kadın Basketbol takımımızın son Potanın Kraliçeleri programı olacak. Çünkü şu önümde gördüğünüz 4 kupayı da alarak sezonu artık noktaladılar. Son Potanın Kraliçeleri çekeceğiz. Son şampiyonluk yorumlarını alacağız. Ondan sonra kızları dinlenmeye uğurlayacağız. Hemen ilk olarak koçtan başlamak istiyorum. Bütün eserleri önünde neler söylemek ister?
Toutes les coupes sont ici.
<laughs>
C'est ton ressenti en général?
C'est formidable, hein. On a fait ce qu'on a rêvé en début de saison, c'est-à-dire gagner 4 trophées en une saison, c'est assez rare et c'est la première fois pour le Fenerbahçe, donc c'est incroyable.
Aslında hayalini kurduğumuz her şeyi başardık bu önümüzdeki 4 kupayla birlikte.
Aynen.
Bu da Fenerbahçe'de ilk kez oluyor 4 kupa birden, dolayısıyla muhteşem bir şey bizim için, çok gurur duyuyoruz.
Hemen yardımcı antrenörlerime dönmek istiyorum koçtan sonra. Çünkü onlarla çok fazla konuşamamıştık şampiyonluk yayınlarında. Kami'yi dinlemek istiyorum. En çok sevinen, en çok tadını çıkaran Kami oldu. Neler söylemek ister?
Aussi en général à propos de cette saison, parce qu'on a vu à la fin que tu étais super heureuse.
Ouais, c'est mon caractère. C'est vrai que je suis quelqu'un d'hyper joyeux, mais voilà, je réalise pas encore ce qui nous arrive. Ce matin, je me suis réveillée, je me trouvais ça bizarre de pas travailler, tu vois. On a vécu une saison exceptionnelle avec des gens exceptionnels et voilà, je suis contente d'avoir pu participer à tout ça.
Evet, aslında karakterim bu, ben böyle çok dışa yansıtırım ama bu sabah uyandığımda hala daha idrak edememiştim. Hatta bugün çalışmayacak olmanın verdiği bir gariplik de vardı üzerimde ama muhteşem insanlarla muhteşem bir sezon geçirdik. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
O kadar yoğun bir sezon geçirdik ve son bir aya o kadar yoğun geçirdik ki bugün hani normal bir güne uyanmak sizin için değişik olmuş olabilir. Hemen Ömer Hocama da sormak istiyorum. Onları çünkü dinleyememiştim. Hocam çok yorulduk. Yani gerçekten çok yorulduk ama sonunda Mersin'den 2 kupayla döndük. Hemen onun yorumunu almak istiyorum. Bir de tabii ki bu 4 kupalı sezonu da değerlendirmeni isteyeceğim.
Evet, Mersin öncesi sezon başından beri aslında çok yorulduk. Süper Kupayla başladık. Çok yoğun bir sezon geçti. Hem oyuncular açısından hem staff için. Herkes işini en iyi şekilde yaptı. Sonuçta da muhteşem bir şekilde kapanış yaptık. 4 kupa tarihe geçecek başarı. Umarım ileride tekrarlanır. Herkese çok teşekkür ederim için.
Umarım seneye de böyle muhteşem bir sezon geçiririz. Yine Süper Kupayı alarak başlarız umarım. Semih hemen yardımcı antrenörümüzden Semih'e de mikrofonu uzatmak istiyoruz. Seni de dinleyemedim Semih. Özellikle şampiyonluk yayınlarında seni çok aradım ama o kalabalıkta bulamadım. Hemen senin de yorumunu almak istiyorum. Nasıldı bu sezon? Önümüzde de eserlerimiz.
Sene başında 4 kupa hedefiyle zaten başladık. Hayallerimize ulaştığımız için çok mutluyuz. Staff'a, takıma, oyunculara, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Siz aslında ekibin bir kısmını görüyorsunuz ama koç dışında ve oyuncular dışında muhteşem bir ekip var. O yüzden ara ara sizlere Mersin'de onları da tanıtmaya çalıştık ama yardımcı antrenörlerimizi de dinlemek istedim. Hemen canım kaptanıma döneyim, oyuncularımıza artık geçelim. Kaptan bitti sonunda ve muhteşem bir şekilde bitti. Çok yoğun, yorucu ama bir o kadar da güzel bir sezondu. Seni de dinlemek istiyorum.
Bizim için inanılmaz bir sezon geçti. Hep hayalini kurduğumuz kupalardı bunlar sezon başından beri. Zaten bunun için bir araya geldik, bunun için mücadele ettik. Hedeflerimizi gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyum. Özellikle takım arkadaşlarımla bunu gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyum. Çünkü hepsinin bunu ne kadar istediğini en başından beri şahit oldum. Staffımız da aynı şekilde. Bence inanılmaz bir iş yaptık. Ömrümüz boyunca hep hatırlayacağız.
Evet.
Ya, Ömer abinin dediği gibi umuyorum tekrar tekrar tekrarlanır bu başarılar. Ama bizim için, hepimiz için burada ilk oldu dördünü bir arada almak.
Evet.
O yüzden bence çok özel olarak kalacak. Buradan herkese teşekkür etmek istiyorum, emek veren.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Çünkü her girdiği turnuvadan alnının akıyla çıkmak her takımın harcı değil. O yüzden sizleri tek tek canı gönülden tebrik ediyorum. MVP'lere dönmek istiyorum ama ilk olarak sezonun MVP'si Emma Meesseman'a gelmek istiyorum. Onlarla da çok konuştuk. Bu arada Mersin'de de bol bol canlı yayınımız oldu. Oyuncularımızı da biraz yıprattık, yorduk. Derin'le birlikte, Derin de bizimle çok yoruldu. Hemen onu da böyle bir genel bir sezon değerlendireyim ve 4 kupayı aynı anda görüncedeki hislerini de alayım.
So now, the MVPs, and I will start with you. Can you comment a little in general the season we had and also what are you feeling when you look at the four cups here?
I mean, this is the resume of this whole season. I don't really have to do it myself. We just did what we came for, and I think I can say for everybody that we're very proud and satisfied. I mean, if that would not be the case, then I don't think we should play the sport. But yeah, I think this is one season to remember.
Evet, aslında buraya geldiğimizdeki hedeflerimiz vardı. Onları gerçekleştirdik. Bunlara baktığımızda biz çok gururlu hissediyoruz. Zaten eğer gururlu hissetmesek aslında bu sporu da yapmamamız gerekiyor. Dolayısıyla takım olarak çok gururluyuz bu açıdan.
Kayla'ya da gelmek istiyorum. Kayla'nın ilk MVP ödülü açıklandığındaki surat ifadesi benden çok çok şaşırdı. Biz halbuki Kayla'nın final MVP'si olacağını bekliyorduk. Hemen o anları da Kayla'dan dinlemek istiyorum ki çünkü şampiyonluk yorumlarını çok dinledik. MVP ödülünü dinleyelim.
So Kayla, we were expecting from our side for you to become MVP, but you were a little shocked when we saw you. So what did you feel at that moment and general comments also about this season?
I mean, I was surprised because I play with the best players in the world. I think it could have went any way. I was just still trying to take in the moment, and I think in that moment it just kind of all hit me at once, like me kind of thing, because I do play with great players and I'm in awe of them every day. So in that moment, obviously it was about the cup and it was about us, but I was just kind of surprised, I guess. I don't know.
Aslında tabii şaşırmıştım çünkü dünyanın en iyi basketbolcularıyla oynuyorum burada. Hepsi aslında birer MVP ve ben de o anın tadını çıkardım ama tabii ki biraz da aslında şaşkındım çünkü her gün bu oyuncularla oynarken aslında biraz da hayran hayran izliyorsunuz. Dolayısıyla o anın şaşkınlığı vardı.
Biz hep onları hayran hayran izliyoruz. <laughs> O yüzden bizim için yok. Tilbe ile Sevgi'ye gelmek istiyorum. Biliyorsunuz Tilbe ile Sevgi daha önce de bizlerle oynamıştı ama sanki siz de öyle hissediyor musunuz bilmiyorum ama Tilbe senden başlayalım. Sanki hiç gitmemişsiniz de yıllardır hep buradaymışsınız gibi bir his var bizde. Siz neler hissediyorsunuz?
Yani tekrar burada olmak çok güzel. Tabii ki oluyor. Yani takım değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bir şeyler yaşanıyor ama geri geldiğimizde dediğin gibi böyle kaldığımız yerden devam etme arzusu oluyor. Eminim Sevgi'de de öyle oldu. O yüzden geri gelip tarihte olmayan 4 kupayı da geri geldiğimiz sezonda alabilmek bizim için çok gurur verici. Yani çok mutluyuz. Ne kadar katkım olduysa, katkımız olduysa umarım yani hep de böyle olur. Hani her zaman elimizden gelen en iyisini veririz takıma. Keyla'nın dediği gibi hani kendisi zaten bunlardan biri. Çok iyi oyuncularla, star oyuncularla birlikte bir sezon geçirdik. Biz de onları hayran hayran izledik. Onların bu kupalarda çok fazla emeği var. O yüzden onlarla olduğum için, ya bu oyuncularla çalışma imkanım olduğu için çok mutluyum. Ve 4 kupaya da hem geri döndüğümüz için hem bitirdiğimiz için ayrıca gururlu ve mutluyum.
Zaten başından belliydi böyle bir sezon geçireceğimiz.
Aynen öyle.
Süper Kupa'da sinyalleri vermiştiniz. Sevgi, sen neler söylersin?
Bence de Tilbe'nin dediği gibi geri geldiğiniz zaman böyle kaldığın yerden devam ediyor hissini yaşamak çok özel bizim için. Çünkü hem taraftarlar hem de takım olarak çok güzel bir aile duygusu yaşadık burada hep birlikte. Bence sahaya yansıyan enerji de oradan geliyor. Ve bu tarihi sezonun parçası olmak hepimiz için, herkesin teker teker dediği gibi çok gurur verici. Hiçbir zaman unutulmayacak bir sezon. Onun için de yani burada olduğumuz için, bu sene herkes buraya geldiği için ve bu takım oluşturulduğu için çok mutluyum ben kişisel olarak.
Tekrar bizimlesin demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Yovan'a da hemen derinden de yardımcı olursam. Şimdi bizim takımda bence şöyle bir şey var ki Jovan da onlardan bir tanesi, o tarz oyunculardan bir tanesi. Evet, herkes tek tek ayrı başarılı, bireysel olarak da başarılıyız, takım olarak da başarılıyız ama bence bizim takımı en iyi anlatan şey yürek. İnanılmaz bir yürekten oynama, o sahada geride olsa bile canını dişini takarak o maçı alma özelliği var bizim takımın. Jovan da tam olarak savaşçı diyebiliriz. Neler söylemek ister o da?
So when we look at this team, we can say that everybody is a great individual player, but there's also a main characteristic of this team. It's we play with our hearts. You play with your hearts. And we can see, especially with you, even when we are down, the team fights a lot and gives their heart. So what would be your comments about that?
Characteristics.
We have a very special team. This is not normal to have. Whenever we found ourselves being challenged, we knew to uplift each other. We just believed in each other. And that really was the story of the season. And by the end of the season, we didn't have to say a word. We could just look at each other and we knew, guys, let's go. Everyone focus. And I think it's just amazing to be able to be a part of a team that has something like that.
Çok özel bir takım, normal olmayan bir takım, gerçekten çok özel insanlar ve çok takım olarak da çok iyi birleştiğimizi söyleyebilirim. Çünkü artık sezon sonunda birbirimize bir kelime bile etmeden anlaşabildiğimiz noktadaydık ve böyle bir takım parçası olmak gerçekten çok çok özel hissettiriyor.
Öyle. Biz de çok özel hissediyoruz. Sizleri izlediğimiz için hemen Laksa'ya da devam edelim. O da çok kritik anlarda sahneye çıktı ve müthiş bir sezon geçirdik hep birlikte. O da kendi açısından bireysel olarak da müthiş bir sezon geçirdi. Onun yorumunu da almak istiyorum. Yine Laksa'yla da çok konuşamadık çünkü.
We didn't have a lot of times with you in interviews, so we want to hear about the comments in general of the season, and you were in some critical parts of the season, critical place, so what would be your comments in general?
I think the four titles speak for itself. We've had a very tough season. We fought a lot, we worked a lot, we worked very, very hard to achieve this. And as Yvonne said, like, this is not normal. So I think we should all enjoy this, take it all in. And I'm just really, really, really proud of the season, and I'm happy to be here, and it's a great achievement.
Öncelikle gerçekten çok gurur duyuyorum takımla, hepimizle birlikte. Bu dört kupa aslında kendi kendine konuşuyor, kendi kendine özetliyor.
Aynen öyle.
Yvonne'un da dediği gibi gerçekten normal olmayan ve çok özel bir takım var burada. Dolayısıyla hepimiz çok mutluyuz ve bu anın keyfini çıkarmamız gerekiyor.
Kesinlikle artık tadını çıkarma hakları. Hemen Badien'e de sormak istiyorum. Ona otelde çektiğimiz programda zaten söylemiştim. Yine aynı şeyi söylemek istiyorum. Gerçekten kısa dönemdir bizle birlikte ama sanki birkaç sezondur birlikte çalışıyormuşuz gibi. Onun da hem Türkiye Ligi hem de Euroleague bu dört kupanın hikayesini, hislerini dinlemek istiyorum.
So as we spoke before, like you joined us 2 months ago, but we feel like you've been part of the team since the beginning. So what would be your comment in general about this season and Four Cups?
I'll speak in French, it will be easier. Bah, j'ai été très bien accueillie. Je suis très fière de faire partie de cette équipe avec des filles talentueuses et expérimentées. Ça a été vraiment un honneur et je voulais les remercier parce que c'est non seulement des bonnes joueuses, mais c'est aussi des bonnes personnes. Voilà.
Öncelikle burada gerçekten çok sıcak bir şekilde karşılandım. Beni burada evde gibi hissettirdiler ve kızlara burada çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hem çok iyi oyuncular hem de çok iyi insanlar. Burada hiçbir şekilde yabancılık çekmedim. Dört kupa içinde herkese burada teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür. Hemen diğer kızlara geçmeden Serhat Hoca'nın da genel sezon değerlendirmesini rica edeceğim. Siz de staff olarak en çok yorulanlardan birisiniz hocam. Neler söylersiniz?
Öncelikle <clears throat> bu kulüpte olmaktan büyük gurur duyduğumuzu söylemek gerekiyor. Dünyanın en büyük spor kulübüyüz. Bunu kupalarımızla da taçlandırdık. Birisi yaptığın işi kanıtla dese, dünyanın en büyük spor kulübüsün, bunu kanıtla dese, bunu ancak kupalarla, organizasyonla yapabilirsiniz. Bunu başarmanın haklı gururuyla buradayız bugün. Tabii çok uzun ve meşakkatli bir sezon oldu. Sezonun başından beri çok yoğun, sürekli maç temposunda, sürekli seyahatlerle dolu zor bir sezon oldu. Ama burada özellikle oyuncularımızın bizim burada yaptığımız işi kolaylaştırması, profesyonellikleri, iş ahlakları, enerjileri, pozitif enerjileriyle bu işi başarmakta muazzam katkıları olduğunu düşünüyorum. Hakeza aynı şekilde staffımızın gece gündüz demeden maçlar bittikten sonra biz tabii yayın bitiyor ama özellikle basketbol staffının editleri başlıyor, videolar izleniyor, sonraki maça hazırlanıyor. Çok yoğun, sürekli böyle muazzam yüksek bir tempoda hazırlık yaptık. Hakeza aynı şekilde sağlık staffımız, oyuncularımızın sağlıklı kalması, tekrar performanslarını toparlanmalarını sağlamaları için gece gündüz çalıştılar. Yani sonuç olarak bu dört kupanın bence yaptığımız bütün çalışmaları taçlandırdığını düşünüyorum. Her anlamda hem organizasyonel hem basketbol hem kuvvet kondisyonu hem toparlanma, sağlık. Bunlar için her biri için birer tane kupa kazandığımızı düşünüyorum. Çok komple bir organizasyonuz ve bunu bu kupalarla kanıtladığımızı düşünüyorum. Dünyanın en büyük spor kulübüne çok yakıştı diyorum.
Teşekkür ederim hocam, sizlerin de emeğinize. Hemen ilk olarak Merve'ye gelmek istiyorum. Merve, en son ki şampiyonluk yayınımızda <laughs> böyle herkesin ciğerini dağladın, ağlattın, inanılmaz bir konuşma yaptın. Seninle de belki çektiğimiz son şampiyonluk programı olabilir. Sen de basketbolu bıraktın. Hemen senin bu sezonunu dinlemek istiyorum.
Öncelikle takım arkadaşlarımın hepsine, bütün staff'a çok çok teşekkür ederim. Daha güzel bir son olamazdı ve çok büyük emek var. Yayında çok duygu doluydum. Tam o anda yakaladım beni. <laughs> Kaçamadım. Ama hani herkes şimdi sezon içerisinde büyük bir emek sarf ediyor.
Hıçkırıklarla ağladım.
Sonunda kupalar kazanınca da tabii ki de bunun gururunu ve mutluluğunu yaşıyor. Ama benim için biraz daha farklıydı. Gerçekten çok zor bir sene oldu benim için. Ama takım arkadaşlarım hep bana o sıcaklığı hissettirdi. Takımdaki herkes, staff, oyuncular buranın bir parçası olduğumu hissettirdi ki bu sakatlıktan gelen bir oyuncu için çok çok kıymetli, değerli. Bu hem evet bu sezonun sonu oldu ama benim de kariyerimin sonu oldu. Daha güzel bir son gerçekten hayal bile edemezdim. Dediğim gibi çok mutluyum, çok gururluyum.
Yani senin için inanılmaz. Basketbola başladığın şehirde bırakıyorsun basketbolu ve muhteşem bir sezonla bırakıyorsun. Yani daha iyi bir senaryo olamazdı diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle öyle. Bir de geriye dönüp bakınca herkes öyle düşünüyordur. Yani sezon içinde bile ya evet çok zorlandım, çok şeyler geçirdim ama değdi. Şimdi kariyerimin geneline bakınca bunu söylüyorum. Umarım hani herkes bir gün bırakacak. Herkes aynı gururu yaşayarak bırakır. Çok güzel bir kulüpte bırakıyorum. Büyük bir camiaya ait olarak bırakıyorum. Dünyanın en büyük spor kulübünde bırakıyorum. Dediğim gibi daha daha güzeli olamazdı.
Daha güzel olamazdı. Zaten daha görüşeceğiz. Bu son değil bizim için. Daha bol bol görüşeceğiz yani.
Ya ben her zaman tabii tabii her zaman da hani kulüple olan bağım devam eder. Burada olduğum sürece de maçlara gelerek artık desteklerim arkadaşlarımı. Elimden gelen ne varsa da yaparım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki bizimleydin. Hemen bizim kızlara da sormak istiyorum. Onları çok seviyoruz. Sizlerle konuşmuştuk kızlar zaten. Hemen sizin yorumunuzu da almak istiyorum. Çünkü genç oyuncu olarak Fenerbahçe Alagöz'de oynamanın ne demek olduğunu sizlerden dinlemek istiyorum. Ve böyle bir sezonu da o takımın yer içinde almak sizlere neler hissettiriyor?
Bir genç oyuncu olarak bu takımın bir parçası olmak çok değerli. Burada yaptığımız her idman, her çıktığımız her maç bizim için çok değerli. Çünkü çok iyi oyuncularla beraber çalışmak, onları izlemek yani bizi bir adım öne atıyor. O yüzden çok mutluyuz.
Biz de çok mutluyuz. Seni de dinleyeyim.
Burada altyapıda yetişirken zaten hepimiz A takım hayaliyle büyüyoruz ve bu takımda olmak zaten çok özel. Üstüne böyle tarihi bir başarı almak daha da güzel. O yüzden herkese teşekkür ederim.
Kızlar hemen sizlere de Duygucuğum seni de alayım. Sen de müthiş bir konuşma yapmıştın bizim şampiyonluk yayınında. Seni de tekrar dinlemek istiyorum.
Sezon başından beri zaten hedefimiz 4 kupaydı. Çok şükür hedeflerimize ulaştık. Yani tüm takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Herkese teşekkürler emeklerinden dolayı.
İdil ne söylemek istersin şu an?
Yani söylenecek çok bir şey yok. Herkes teker teker çok güzel şeyler söyledi. Onun dışında önüme baktığım zaman gördüğüm dört kupa da bence kendi adına konuşuyor. Yani bu yaşımda böyle bir ortamda bu insanlarla ve bu başarılarla olduğum için çok mutluyum. Fazla söyleyecek bir şey yok.
Pelin seni de dinleyelim.
İdil'in de dediği gibi 20-21 yaşında burada olup böyle dünya yıldızlarıyla işte büyürken izlediğin oyuncularla burada olmak. Mesela ben Tilbe ablayı izleyip işte aa ben de burada olmak istiyorum falan dediğin insanlarla burada olmak inanılmaz bir duygu.
Ya.
Üstüne bir de 4 tane kupa alıp böyle bir sezonda Fenerbahçe'de bulunmak, böyle büyük bir camiada bulunmak çok güzel. O yüzden bütün oyunculara, arkadaşlarıma, bütün staff'a çok teşekkür ediyorum. Ve Fenerbahçe camiasına teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz bizleri böyle gururlandırdığınız için. Tekrar koça dönmek istiyorum Derin. Mikrofon buralarda mı?
Mikrofonu alalım istersen. Siz de var. Şimdi çok zor, mesela dışarıdan bakınca çok kolay görünüyor. Hani çünkü çok fazla rakibimiz yok. Her kağıt üstünde hep favoriyiz ama koçu en çok zorlayan ne oldu bu sezon? Çünkü bunları almak tabii ki kolay değil ama nelerden zorlandı?
Quand on regarde de l'extérieur, on peut dire que c'est facile de gagner, mais pas du tout. Donc c'était très difficile cette saison. Et qu'est-ce que vous pouvez dire le moment le plus difficile pendant cette période, cette saison, pour vous?
Gagner ces trophées, ça ne se fait pas comme ça. Et on a travaillé ensemble toute la saison. On y a mis beaucoup de soin, beaucoup de volonté. Les filles ont été formidables. Il y a eu une intensité de travail qui est très très rare.
Aslında evet, belki dışarıdan öyledir ama bir anda bir tık diye olmuyor bu kupalar, gerçekten çok çok zor. Çünkü çok fazla çalışıldı kızlardan, her istediklerimizi yaptılar ve inanılmaz bir efor sarf ettiler. Çok ter döküldü. Muhteşem bir iş yaptılar.
Après, il y a eu un moment difficile, c'est l'accumulation des matchs, par exemple, en janvier, où on a fait une douzaine de matchs et l'équipe, elle est formatée pour relever ce genre de défi.
Aslında bir an söylemek gerekirse bu Ocak ayına doğru üst üste çok fazla maç yaptığımız zaman aslında üst üste zorluklar gelmeye başladı. 10-12 tane maç yaptık bir anda bir sürede.
Et ce qui est formidable pour un entraîneur, c'est que les joueuses se sont approprié le projet de gagner toutes ces coupes.
Ama bir antrenör için en muhteşem olan şey ise aslında kızlar kendini buna adapte etti. Çünkü hedefleri belliydi. 4 kupa için çalışmaları gerektiğinin bilincindelerdi. Dolayısıyla bu bizim işimizi de rahatlattı bir noktada.
Mais c'est pas seulement le talent de chacune, c'est aussi l'intensité, le travail qu'elles ont fait avec un seul objectif, et c'est ça qui est formidable quand on voit tous les talents qu'on a autour, c'est que le seul objectif et la chose la plus importante pour ces joueuses-là, c'était l'équipe, le Fenerbahçe, l'équipe.
Ama etrafa baktığınızda burada birçok yetenek görüyor olabilirsiniz ama aslında tek bir hedef altında buluştu tüm oyuncular. Burada Fenerbahçe'ydi, takımdı ve kupalardı. Dolayısıyla önemli olan detay da buydu.
Donc quand on est coach, avoir ce genre d'équipe, c'est quelque chose d'absolument exceptionnel. Et faire la saison parfaite, ça l'est encore plus.
Koç olarak da böyle bir takımın etrafında birleştiğinizde esas olağanüstü olan bu ve böyle bir sezonda olağanüstü bir şey bizim için.
Donc merci au Fenerbahçe, merci à mon staff, merci à mes joueuses. Tout a été exceptionnel cette saison.
Olağanüstü bir sezondu. Dolayısıyla buradaki herkese, oyunculara teşekkür etmek istiyorum. Kulübümüze teşekkür etmek istiyorum ve çalışanlara, staff'a teşekkür etmek istiyorum.
Biz de ona teşekkür ediyoruz. Ben tekrar izleyicilerimize söylemek istiyorum. Şimdi Mersin'de de takımla birlikte hareket ettiğimiz için orayı size biraz aktarayım. Şöyle bir ortam vardı. Evet, biz çok güzel bir aileyiz hani takım içinde olarak ama onun haricinde takımdaki her bireyin aileleri de bizim ailemiz. Otelde, o kamp yaptığımız otelde herkesin ayrı ayrı ailesi bizim yanımızdaydı. Biliyorsunuz Nafisa'nın ve Brienne'in de çocukları bizlerle birlikteydi. Müthiş bir ortam vardı. Gerçekten böyle bir yandan çocuklar böyle koşuşturuyor, bir yandan kızlar çocuklarla oynuyor. Oradan birinin eşi geliyor, babası geliyor. İnanılmaz bir ortam vardı. O yüzden hani bu aile sadece buradan ibaret değil, aslında kocaman bir aileye sahibiz. Ömer Hoca, sen değerlendir bu aileyi. Senden rica edeyim.
Bu kadar yoğun bir tempoda zaten başarılı olmak için ilişkilerin çok iyi olması lazım. Çünkü her gün birbirinizi görüyorsunuz. Kendi ailemizden çok, eşimizden ya da anamızdan, annelerimizden, babamızdan. İşte herkes kendi yakından çok ailesini görüyor. Sabah öğle akşam beraberiz, bir aradasınız. Ancak çok iyi ilişkiler olduğu zaman sevgi ve saygı ortamında böyle başarı gelir. Yoksa insanlar birbirine sıkılmaya başlarlar. Ama biz gerçekten bunu hiç hissetmedik. Kendimiz için kötü ilişkiler olmadı. Bu aile ortamı bizim belki şu dört kupanın temelinde yatan önemli özellik.
Bence evet, çok seviyoruz birbirimizi ama bence en önemli faktör çok büyük saygı var burada. Herkesin birbirine karşı inanılmaz bir saygısı var. Hiç kimse haddini aşmıyor, kimse böyle ekstra taviz vermiyor. Müthiş bir ilişki var. Evet, sevgi de tabii ki çok önemli ama birbirini saymak, birbirini zedelememek her anlamda çok büyük önem taşıyor. O yüzden bu takımda da hepsi oldukça var. Nalan ablacığım da orada, onu da öpüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten bu ortamı sağlamak kolay olmadı. Ama sağlayanlara da hep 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 teşekkür ediyorum. Önce basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyemiz sevgili Kemal Danabaş'a, sonra genel menajerimiz Nalan Ramazanoğlu'na, sonra idari menajerimiz Derin Yener'e çok teşekkür etmek istiyorum. Diğer bütün ekibimiz, muhteşem staff ekibimiz. Buradan malzemecimiz Latif Sarıca'ya, İbrahim'e, Ebru'ya, Efe'ye hepsine teşekkür ederim. Şu an yanımızda değiller ama arkasında çok büyük bir emek var. Burada da onları analım. O yüzden biz de yavaş yavaş kızları çok yorduk. Buradan çünkü medya gününe çıkacağız. Yavaş yavaş son sözlerimizi alalım. Son olarak Kami'ye bir şey sormak istiyorum. Kami'nin Türkçe adı <laughs> Kamile. Kemal Bey ona öyle diyor. Kamile deyince de bakmaya başladı artık bize. Hemen onu da söylemek isteyeceğim, anlatmasını isteyeceğim. Nasıl çıktı bu Kamile? <laughs>
Ton nom turc est devenu Kamile maintenant et quand on t'appelle comme ça, toi tu regardes avec Monsieur Kemal. Comment ça s'est passé? Ton nom turc.
Mon nom turc, je l'ai adopté à 300%, c'est validé. Ça a un peu une sonorité un petit peu musicale, donc c'est parfait, tu vois. Quand les gens m'appellent, ils sont contents, donc c'est bien.
Yani insanlar beni öyle adlandırınca onlar da mutlu oluyor. Ben de bunu %300 şekilde benimsemiş bulunmaktayım. Dolayısıyla benim için her şey çok iyi.
Hiç yadırgamıyor. Arkasından Kamile diye bağırdığımızda da efendim diye bir de Türkçe de öğreniyor. Efendim diye dönüyor. Çok çok teşekkür ediyorum kızlar. Hepinize tek tek gururu bize yaşattığınız için, camiamızı böyle sevindirdiğiniz için. Gördüğünüz gibi tüm emeklerimiz artık önümüzde. Sezona da umarım yeni sezona da böyle 2024-2025'e de müthiş bir şekilde başlayıp devam ederiz. Sizlere güveniyoruz. İyi ki bizimlesiniz. Eklemek isteyen bir şey, son kez bir şey söylemek isteyen varsa, kaptanım sen bir şey söylemek ister misin son kez? Ben teşekkür ediyorum. Artık yavaş yavaş kızları da medya gününe uğurlayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yeni sezonda da böyle programlar yapmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.